Oh. Oh, wow.
Oh, attention.
He He hurt him.
Adesanya retreats.
He's He is in trouble.
Left hand from Gastelum.
Oh, man, he's hurt. I feel like this may be Gastelum's round. We could be two two going into the fifth.
twenty minutes down.
Afrika'nın batı kıyısında yer alan Nijerya bin sekiz yüzlerden beri İngiltere'nin sömürgesi altındaydı. İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere'nin bölgeye ilgisinin azalmasıyla bağımsızlık hareketleri hızlandı ve ülke bin dokuz yüz altmış yılında bağımsızlığını kazandı. Israel Adesanya ise bu sömürgenin en önemli liman kenti olan Lagos'ta beş kardeşin en büyüğü olarak bin dokuz yüz seksen dokuz yılında dünyaya geldi.
That was Victoria Island. That's that's like the contrast of Nigeria, man. You have dirt poor and you have well off, like Lamborghinis, like people living nicely.
Nijerya'ya göre ortalama üstü bir gelire sahip olan Adesanya ailesi çocuklarına daha iyi bir yaşam sunmak istiyordu ve Izzy on yaşına geldiğinde Yeni Zelanda'ya taşınma kararı aldılar. Izzy'nin hikayesi ise tam da burada başladı. Izzy on yaşında ayrıldığı Nijerya'ya yirmi yıl sonra bir U F C şampiyonu olarak dönecekti. Izzy ortaokul ve lise yıllarında kendi halinde anime ve mangalarla uğraşan, günümüzde geek olarak adlandırılan bir çocuktu.
Fair to say you're a bit of a nerd.
Yeah.
Anime.
Anime, fuck yeah, I'm about that life. Mm, mm.
Death Note, Naruto ve Avatar Izzy'nin favori animeleriydi. Zaten gelecekte lakabı olan Stylebender da Avatar'dan esinlenerek alacaktı. Ancak sınıftaki tek siyahi öğrenci olmasından dolayı okul hayatı boyunca hem ırkçılığa maruz kalacak hem de zorbalarla uğraşacaktı.
Remember in school, this kid was just giving me shit the whole time, the whole week. And she yelled, go back to your country, Blackanese. And did it like two or three times. Like, did I say something to him? Like, cause I couldn't really fathom, like, why would he even just
Artık kendini savunmayı öğrenmek isteyen Izzy dövüş sporlarına başlamaya karar verdi. Ong Bak filminden de etkilenerek biraz geç de olsa on sekiz yaşına geldiğinde kickboks antrenmanlarına başlamıştı. Kısa bir süre içerisinde antrenmanlarda farkını gösteren Izzy ilk amatör karşılaşmasına çıkacaktı. üç yıl boyunca kickboksa devam eden Izzy yirmi bir yaşına geldiğinde amatörde otuz iki sıfırlık bir karneye sahip olacaktı. Bunun yanı sıra üniversitede görsel tasarım okuyan Adesanya bir diğer yandan da dansla ilgileniyordu. Ancak artık odağını tek bir tarafa çevirmeli, kariyerine bir yön vermeliydi. Ve Adesanya tabii ki de dövüşmeyi seçiyordu. Oakland'a taşınarak kariyerini değiştirecek olan takım City Kickboxing'e katılacak. Burada ise son yılların en iyi koçlarından biri olarak görülen E. Jim Berman ile de tanışacaktı.
Today, myself, but then leading on to that, these boys, you're already just a product of.
Adesanya dövüşmeyi gerçekten seviyordu. City Kickboxing'e katılmasının ardından sadece kickbox değil, boks ve M M A maçlarına da çıktı. Ancak Izzy'nin rotasını tamamen M M A'ye kırması biraz zaman alacaktı.
I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
iki bin on altıya geldiğimizde ise Izzy kariyerini değiştirecek olan adamla ilk defa karşılaşacaktı. Pereira ile Glory of Heroes organizasyonunda karşı karşıya gelen Izzy maçı hakem kararıyla kaybetmişti. Her ne kadar kariyerinde üç mağlubiyeti olsa da bu seferki farklıydı. Izzy o gece maçı hak ettiğini düşünüyordu ve Pereira'yı kafaya takmıştı.
Try to fight people, and I won that fight, but then I didn't finish the guy. People were like, oh, well, that's what happens when you leave it to the judges.
Çok geçmeden sadece bir yıl sonra bu maç için bir rövanş ayarlandı.
Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your
İntikam almak için ringe gelen Izzy kariyerinin son kickboks karşılaşmasına çıkacağından habersizdi. Izzy ilk saniyede maça ağırlığını koymuştu. Bu sefer işi hakem kararına bırakmak istemiyordu. Pereira ne olduğunu anlamaya çalışırken ilk iki roundu kaybetmişti bile. Üçüncü rounda gidilirken ise Pereira'nın rakibini bitirmekten başka şansı yoktu.
A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Rövanşı kaybetmesi bir yana Izzy kariyerinde ilk defa nakavt olmuştu. U F C şampiyonu olduktan sonra bile Alex Pereira'yı bir türlü aklından çıkaramamıştı.
He watches all my fights, and every time I fight, I beat this guy. But I've never ever watched any of his fights, ever. So he's gonna be at some pub talking some shit about, I beat that guy one time.
Bu ikili arasındaki defter şimdilik kapanacaktı. Adesanya ise her ne kadar başarılı bir kickboks kariyerine sahip olsa da kemer kazanamadan kariyerini noktalamıştı. Adesanya'nın artık kafese girme zamanı gelmişti. Her ne kadar kickboksa kötü bir nakavt ile veda etmiş olsa da Adesanya tarzı, dövüş stili ve yaptığı spektaküler hareketlerle YouTube highlightlarında oldukça popüler bir isimdi. Ve bu sayede U F C'ye büyük bir hype ile giriş yaptı.
Here is the Nigerian-born, New Zealand-based Israel Adesanya, twenty-eight years old. He arrives at the U F C debut here tonight. This man is calm, cool, and collected, and you better be careful in there because there's a lot of different limbs coming your way.
İlk karşılaşmasında Jiu-Jitsu kökenli Robert Wilkinson ile karşı karşıya gelen Izzy aslında bu maç ile U F C kariyeri için bazı spoilerlar vermişti. Izzy rakibinin sayısız takedown denemesinden kurtulup ikinci roundda Wilkinson'ı ağır bir şekilde bitirmeyi başarmıştı.
Of the Octagon where he's done good work.
More Steve Percival needs to see. There's a knee.
Yeah, this guy is done. That's it.
Bu maçta galibiyeti getiren takedown savunması Izzy'nin U F C kariyerinde şampiyonluk yolundaki en büyük silahlarından biri olacaktı.
Israel, the last Stylebender. In here.
Uh, well, you heard me. I said, middleweights, I'm the new dog in the yard. And I just pissed all over this cage.
Şubat ayında U F C'deki ilk galibiyetinin ardından Izzy hız kesmeden Nisan ayında ikinci karşılaşmasına çıktı. Izzy sadece ikinci maçında kendine anakartta yer bulmuştu. Ancak bu sefer karşısında çok daha sert bir rakip vardı. Marvin Vettori.
You're permanently gonna be stamped with that. It was almost like you said.
Kendisi gibi ayakta dövüşen Vettori'yi ilk iki roundda alçak tekmeleriyle bozan Izzy, striking'de rakibine üstünlük kurmayı başardı. Ayakta kaybedeceğini anlayan Vettori üçüncü roundda takedown'a gitmek zorunda kalmış ancak bu karşılaşmayı kazanmak için yeterli olmamıştı. Izzy rakiplerinin stilini bükerek kazanmaya devam ediyordu. iki bin on sekiz bitmeden Brad Travis ve Derek Brunson'la da kafese giren Izzy bu maçlardan da galibiyetle ayrıldı. Henüz U F C'deki ilk maçının ardından on ay geçmiş olmasına rağmen dörtte dört ile yoluna sağlam bir şekilde devam ediyordu. Büyük patron Izzy'yi takibe almış ve Izzy için kemer maçı söylentileri başlamıştı. Ancak kemer maçından önce son bir engel vardı. M M A efsanelerinden biri olan Anderson Spider Silva.
When I hit the Rock Lee stance, that was the ones that was the one I hit. He stood there with his arms folded like Gaara, and I don't even think he knows who Gaara is. For me, it was cool. And I'm like, man, I'm playing this shit for real. <laughs>
kırk üç yaşındaki Anderson Silva'ya karşı favori tabii ki de Izzy'ydi ve maçı kazandı. Ancak bu maçı özel yapan sonucu değildi. İkilinin kafeste yaptıkları şov ve birbirlerine gösterdikleri saygı bu maçın yıllarca hatırlanmasını sağlayacaktı.
That's what he does to people. He gets you thinking, gets you talking. Adesanya forced to retreat. Silva, Silva trying to navigate distance, is able to avoid.
Right there.
Yeah. This right here is gonna live forever.
Ah, God damn that picture.
Forever. This is forever.
Look at that picture.
After I'm done fighting with what I'm gonna do in this game, it's for moments like this.
Oh my God.
Fuck the belt. It's iconic moments that be framed.
Uh, yeah.
Uh, honestly, it's so beautiful, man.
The last Stylebender, Adesanya.
Aslında bu maçın ardından Izzy'nin Robert Whittaker ile kemer maçına çıkması bekleniyordu. Ancak Whittaker'ın sakatlığı nedeniyle bu maç iptal oldu. Izzy interim kemer için Kelvin Gastelum ile kafese girdi.
Oh man, here we go. Kelvin Gastelum. And Israel Adesanya.
Izzy için rahat geçmesi beklenen karşılaşma adeta bir it dalaşına dönmüştü. Son rounda gidilirken roundlarda iki iki eşitlik vardı ve Kelvin Gastelum dördüncü roundu güçlü bitirerek momentumu arkasına almıştı.
Wow. Gastelum Raises his hands.
Izzy son roundda adeta kafese yüreğini koyarak geçici kemeri kazanmayı başardı. U F C kariyerindeki en zorlu sınavdan büyüyerek çıkmıştı. Ancak daha bitmemişti. Sırada gerçek kemer vardı. Ekim iki bin on dokuzda Whittaker Adesanya maçı ayarlanmıştı. Izzy U F C başlangıcından sadece on sekiz ay sonra gerçek kemer için mücadele ediyordu. Whittaker için herkes Izzy'nin şimdiye kadarki en zor rakibi olduğunu düşünüyordu. Ve kağıt üstünde gerçekten öyleydi. Ancak oyununu her geçen gün M M A'yi optimize eden Izzy o gece ustalık eserini ortaya koyacaktı.
He's gotta be very careful.
Oh! Whittaker nearly out on his feet. Adesanya trying to close it out. Israel Adesanya.
Izzy rakibini ikinci roundda ağır bir şekilde nakavt ederek en rahat U F C galibiyetlerinden birini aldı ve kemerin sahibi oldu. Sadece on sekiz aylık U F C yolculuğunda Izzy gerçek bir fenomen yaratmıştı. Dans yeteneği, anime tutkusu, Nijerya köklerinden aldığı hırçın kişiliğini oyununa ve kafese yansıtmayı başararak bir U F C yıldızına dönüşmüştü. Adesanya diğer U F C şampiyonları gibi sokaklardan gelen belalı birisi değildi. Hepimiz gibi sıradan bir çocuktu. Ama kendi hikayesini yazarak U F C şampiyonu olmayı başardı. Bence Adesanya'yı özel kılan da bu. Izzy'yi artık daha farklı bir yol bekliyor. Kemerini çok daha sert rakiplere karşı savunmalı, mirasını devam ettirmeli. Ancak o başka bir videonun konusu.
Be like, I've, like I told you guys, I've lost in kickboxing, I've lost in boxing, I've lost in life, I've lost in love, I've lost in family. Like, life is, you know, you don't just win all the time.